Bugün sizlere Brookhaven'ın gizli yerlerini göstereceğiz.
Arkadaşlar yanında ben de varım.
Evet, arkadaşım da var. Birlikte gidiyoruz şimdi.
Arkadaşlar scooter diyorum anne, kaykay çıkartalım. Arkadaşlar ilk yerimizi biliyorsunuzdur. Tam bilmiyorum ben de ama. Gelin gidelim oraya. Şu an gidiyoruz arkadaşlar. Arkamdan Süleyman geliyor mu? Bakalım.
Geliyorum.
Şeyin oradayım. Orada değilim Süleyman ben. Bak şuradayım. Zıplıyorum, arkandayım. Gel.
Tamam, geliyorum.
Daha ev alma. Ev aldığımızda onu da gösteririz.
Arkadaşlar evlerde gizli şeyler var. Siz onları bilmiyorsunuz ama bir tane evin üstünde
Biliyor musunuz da bilmiyoruz.
biliyorum.
Arkadaşlar ilk kanalımız 4 abone Süleyman diye.
Arkadaşlar yanlış söyledi Alpaslan diye.
Süleyman kaykay çıkart. Şey yapma. Araba sürme. Bak ben şu benzinliğin oradayım.
Geldim. Hadi. Ben kaykay indiriyorum arkadaşlar.
Gel kaykay al.
Aldım.
Arkadaşlar bak. Benzinliğe geldiniz ya.
Evet arkadaşlar.
Önünde bak. Şöyle kara bir yer var. Oraya girin arkadaşlar.
Böyle bir gizli yeri açılıyor.
Gizli bir yer açılıyor. Arkadaşlar size yakında şey yaparsanız şurada bir şey var. Onu da göstereceğiz. Şimdi göstermeyelim. Kaykayı indirelim. Arkadaşlar burası yani buradan bildiğiniz gibi. Şu tuşlar ne işe yarıyor onları da bilmiyoruz.
Evet.
İlk gizli yerimiz burası arkadaşlar. Öbür bölümde şurada bir şey var, onu göstereceğiz. Arkadaşlar like bu sefer kanalımız 10 abone olursa 4'ten 10'a geçerse size adı neydi? O oradaki yeri ve bir tane film izleyeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir sihir, çok güzel bir sinema izleyeceğiz. Çok güzel.
Sana arkadaşım geliyor. Arkadaşlar Süleyman nerede kaldı?
Geliyorum.
Neredesin Süleyman?
Buradayım.
Şimdi gel Süleyman, şu 12. eve gel. 12 diyorum. 13 16. evin önüne gel. Ben oradaki evdeki gizli yeri göstereyim.
Tamam.
Gel. Gizli evi gösterelim benim evde.
Evet arkadaşlar.
Kaykayı indirelim.
Şimdi bu evin içerisine giriyoruz. Üst kata direkt çıkıyor.
Süleyman kaykayı çıkart, elini kirleteceksin.
Üst kata direkt giriyoruz. Şuraya şey yapıyoruz. Bakın.
Arkadaşlar bak, şu yüksekte
Buraya bastığınızda böyle bir şey açılıyor. Bunun içine giriyorsunuz. Ve bu böyle bir yer oluşacak.
arkadaşlar burada Süleyman
Bu böyle bir yeri gördüyseniz şurada bakın neredeydi? Şurada bir tane pençe var. Bunu alıyorsunuz.
Uy arkadaşlar, bende bug oldu.
Pençe bilmiyoruz. Arkadaşlar şimdi onu geri açacağım. Açtım. Evet, sen de al gel. Işınlanacağız çünkü bir yere.
Yok bir dakika.
Arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Bu bir şey sinemada izleyeceğimiz sinemada göreceksiniz bunun ne olduğunu.
Ama 10 like gelirse tabii ki de.
Evet, 10 like gelirse bunun ne olduğunu size göstereceğiz. Neden yapıldığını. Size film izleteceğiz ve oradan göreceksiniz. Arkadaşlar şimdi bu evden çıkalım.
Yanımızda salak bir tane çocuk var arkadaşlar. Onu biz ağzına edeceğiz de yakında.
Arkadaşım adına çok özür dilerim. Ben dışarı çıkıyorum. Seni de burada bekliyorum.
Hemen geliyorum.
Şimdi arkadaşlar şuraya gideceğiz. Çok basit bir yer. Bisikletle gideceğim ben. Arkadaşlar bak buradan direkt ben zaten gidiyorum.
Dur şuraya hemen geliyorum.
Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Diğer evlerin orası var ya. Bir saniye arkadaşlar, ben şu motorla bir gideyim. Arkadaşlar işte buradan gidiyoruz böyle. Şurada bir tane kulübe gibi yer var ya orada. Şu üste çıktık mı zaten görürsünüz.
Arkadaşlar 17. evin oraya gelin, bana bir şeyler oldu ben arkadaşlar.
Arkadaşlar işte şurayı görüyor musunuz? Oraya bakıyorsunuz.
Görünmüyor arkadaşlar.
Şuraya. Tam şu tepenin oraya bakıyorsunuz. Şuradaki şey var ya arkadaşlar. Oraya bakıyorsunuz. Şurada orada bir tane parlak bir ışık varsa demek ki açıktır.
Dur Süleyman, orayı göstereyim Süleyman. İtfaiye yani itfaiyeyi açıp orayı görebiliyorsunuz. Arkadaşlar iyi bir çekeyim.
Evet arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz arkadaşlar.
Açık mı değil mi diye bakacağım.
Arkadaşlar yok açık, ben baktım.
Bir dakika arkadaşlar. Yine de göstereyim Süleyman, gel.
Ama oradan nasıl atlayacaksın oraya?
Bir dakika, oraya merdiven koyacağım. Merdiveni arıyorum sabahtan beri.
Sen git önce. Heh.
Ama oraya geçemem ki ben birazcık daha.
Oradan şöyle bir yani yatay bir şey koy. Yatay merdiveni koy, yatay merdiveni.
Ah. Olmuyor arkadaşlar. Arabayı birazcık daha yanaştırayım.
Araba
Yanaştır, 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 yanaştır. Dur, stop, stop, stop.
iyi oldu. Allah, araba kendisi gitmeye başladı sürekli.
Stop, stop. Biraz öne, biraz öne.
Abi ben bir şey yapmıyorum.
Çok yaklaşacağız.
Araba gitmiyor.
Bak çok yazacağız. Çok öne, çok öne, ön, ön, ön. Stop deyince biraz yan, biraz yan.
Bu kadar da yeter, başka yapamıyorum. Birazcık da yan yapayım. Ama arkadaşlar zor oynanıyor yani. Ben telefondan oynuyorum.
Ben tabletle onu. Eyo, arka, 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 arka.
Tabletten ve
Tamam dur. Stop. Tamam arkadaşlar işte. Buraya böyle çıkıyorsunuz. Şurada bir tane şey var ya. Eğer 10 like gelirse bunun devamını göstereceğiz. Görüşürüz.